Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mobil oyunlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Hell on Earth adlı bir oyun oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun görmüş olacağız. Bu da oyun demo versiyonu arkadaşlar. Hadi bakalım, let's go. Yine bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Home sweet home. Evim güzel evim. Oğlum oyunun şeyi çok kötü. Sensitivi. Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Arap kızı camdan bakıyor.
Arap kızı camda bakıyor. Tararara. Oğlum bu kadar yüksek sesle oyunun seslerini ayarlayamıyorum bu arada. Çok sesli. Notlar var. Şu an notum yok. Kaşık var. Piyano var. Televizyon var. Yatak var. Bu nasıl yağmur hocam? Dear Detective David'e yazılan bir mektup var.
This is the breaking news. A new disappearance south of
Sefer dinledim. Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
the city. This time it is Marie Monroe, the sole survivor of the Monroe Massacre, a 15-year-old girl.
Radyo açılıyormuş. Bir tane kitabımız var.
An intense search for his whereabouts is currently underway.
Çöpümüz var. Kapı açılmıyor.
Murders and disappearances are becoming more and more frequent in the city.
Julia'ya yazılan bir gazete püskülü.
People are afraid to leave their houses.
Elektrikler gitti. Ne kadar güzel. Severiz abi elektriklerin gitmesi. Kapı açılmıyor hocam. Füze mu? Yedek sigortayı nereden bulabilirim? Lan! Sigorta lazım. Çöpte sigorta bulma ihtimalimiz yok. Bodrum'a mı gideceğiz harbi? Eski kitaplar. Televizyon. Ben sigorta olsam nerede olurum?
Bir not daha. O ne lan? Selamun aleyküm. Fener aldık. Sigorta aldık. Çok iyi. Var mı başka? Bakmalık bir yer. Yoksa ben gidiyorum. Ama kapıyı kilitlemişsiniz. Ayıp olmuyor. Ayıp oluyor ama. Kapıyı açar mısın? Kapıyı açar mısın?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Kapıyı aç. Kapıyı kap. Kim o? Kimdi o? Aa, kaçtı. Bir şey koşuyor lan. Doesn't work diyor. Abi boşuna mı değiştir? Ölümden sonsuza kadar kaçamazsın dedi. Ya oğlum ne? Ölmek istemiyoruz daha. Biz kafayı yiyor olmalıyız. Go to the bed. Okay. Ha, uyuduk. Bitti oyun. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Yine like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Oyun bitmemiştir değil mi? Ben şaka yaptım burada. Evet. Apartmandan ayrıl. Allah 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 Allah. Evet. Oyun bitti arkadaşlar. Tabii ki bitmedi. Monroe House. Monroe'nun evi. Ne kadar güzel böyle huzur verici bir orman arkadaşlar. Böyle efsane bir şey. Bak bir tane ışık yanıyor sadece. Bu ışık da bizi korkutuyor. Abicim böyle kapılar niye yapıyorsunuz? Gidin şu kapıları yağlayın ya, yağlayın. Bak çok korkutucu oldu. Oğlum ben size diyorum bak şu kapıları yağlayın. Aa, bu şey bu şey. Bu şey. Şey bu şey. Şey. Şey bu şey. <laughs> Aklıma gelmedi. <laughs> Evet, PlayStation 5. <laughs> Evet, hangi oyunlar oynuyor?
Tabii efendim.
Hangi oyunlar? Parlıyor ki göremiyorum. O ne lan? Oğlum Uncharted mı lan o? Yok artık. O kadar da değil. Saçmalayalım. Xbox diyen var. İnanılmaz.
Burada bir oyun seven bir arkadaş kalıyormuş. Belli. Merhaba. Kimse var mı? Hello. Ben geldim. Bu kim lan? Adam ölmüş Müge Hanım. Alo. Yaşıyor musun? Kan mı lan o? Kan. Adamı öldürmüşler hocam. Kim var burada? Kim var? Vallahi tencereyle vururum. PUBG tavası var burada. Anahtar bulmalısın. Oğlum daha yumurtayı bile ocakta bırakıp kaçmışlar bunlar. Bak kocaman ekmek var. Kesmemişler. Pizza dilimi ne alaka? Bunlar ne alaka? Kızarmış ekmekler. Peki ekmeği öyle şöyle şöyle nasıl kızartmışlar? Çok merak ediyorum. Bak şöyle spiralli. Böyle nasıl kızartabilirsin? Çok ilginç. Pirinç var burada. Pirinç mi o? Pirince benziyor. Güzel güzel güzel. Bunları okumakla çok uğraşmıyor. Zaten oyun deme arkadaşlar. Hikaye tam oturmadığı için okusak bile zaman kaybı. Daha sonrasında zaten oyun bir yerde kesileceği için anlasak da anlamayacağız. <laughs> O derece bir şey. Anahtarı nerede bulacağız şimdi? Kahve yapmaya mı denemiş ekmekten? Bakalım. Nasıl olabilir bu iş? Ha, anladım demek istediniz. Evet, ne kadar güzel bir oyun. Bu kapı da kilitli hocam. Anahtarı büyük ihtimalle yukarı kattan alacağız değil mi? Severiz abi üst katları. Selamun aleyküm. Çocuğun odası. İki tane kitap var. Çok fazla böyle okuma gerektiren oyunları hiç sevmiyorum ya. Madem hikaye anlatacaksın kanka, hikayeyi bize görsel olarak anlat. Neydi lan o? Tövbe tövbe. Merhaba. Bir dakika. Bu oda bana bir yerden tanıdık geliyor bu arada. Nereden tanıdık geliyor?
Çok tanıdık burası. Baya tanıdık geliyor ha bura. Bak ciddiyim. Anahtarı buldum. Merhaba. Tuvalette. Oğlum nasıl tuvalet lan? Oğlum kocaman tuvalet yapmışsınız. Bir tane insan şuraya bir duş yapar. Yani bu kadar büyük tuvalette duş. Tamam küçük yaparsın. Duş sığmaz. Okey anlarım da. Kocaman buraya bir tuvalet yapmışsın. Şuraya bir tane duşakabin yap veya şey at ya. Bak sinirlendim şu an. Bak. Şuraya bak. Şurayı niye öldürmüşsün? Şurayı niye ölü bölge yapmışsın kanka? Şuraya bir tane at. Küvet. Veya duşakabin. Bitti. Değişik ya. Bir siyah var mı? Bakalım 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 bakalım. Aa kapalı ki göremiyoruz. Püh. Bakalım bu bodrumda ne saklıyorlar? Selamın. Aa bu kapı değilmiş. Bu kapıymış. Balta. Anahtar. Silah. Balta. Güzel savaşa gidiyoruz galiba. Evet. Hoba. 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 Seni öldüreni ben de öyle öldüreceğim. Bu nasıl kapıdır ya? FBI open up. Medkit mi? İlaç mı? Niye böyle şeyler var? Bildiğin savaş çıkacak. Evet gerçekten savaş çıktı arkadaş. Bu ne oğlum, bu ne? Bu ne? İnsan buna bir ses efekti ekler. Ödüm koptu lan. Aslında ödüm koptu da. Ama aslında kopmadı. Bu kadar da medkit atması da çok şüphelendiriyor insanı. 3 mermim kaldı. İnsan bir canavara böyle böğ sesi ekler ya. Bir böğ sesi çıkarır bir canavar. Alarm çalıyor evin. Arabaya geri dön. Açılana kadar. Arabayı götürmüşler. Oğlum canavar araba kullanmasını nasıl biliyor ya? Ehliyeti var mı acaba? Ha işte. Ormanda yürüme keyfisi. Severiz abi.
Harika. 10 numara. Ah, baltanın işe yarayacağı yerler. Oğlum çok gürültülü. Oğlum ilaç istemiyorum. Medkit istemiyorum. Sanki bana saniye başı hasar veriyor bir şey. Gene mi sen lan? Çekil önümden. Çekil önümden. Lan oğlum sana diyorum. Çekil önümden. Ha. Ben gidiyorum buralarda. Bu ne? Portal mı bu? Vallahi portal. Adam ölmedi mi canım? Oğlum baltayı geçiremiyorum. Mermi yok, mermi mermi. No mermi, no mermi, no ammo, no ammo. Oh! Vurma milletin içinde. Dur bir mermi bulayım, seninle ilgileneceğim. Abi orası evin için mi? Abi balta çalışmıyor artık arkadaşlar. No balta. No çalışmıyor. Balta bozuldu. Medkit versene. Eyvallah. Oğlum bir medkit yetmedi lan adamın canını doldurmaya. Nasıl bir hasar verdi bu? Ben gidiyorum arkadaşlar. Bu beni ayağa kovalıyor ama ben 50 defa kaçarım buradan. Haydi adios. Gidemiyoruz arkadaşlar. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Biri bana bunu açıklamasın. Abi geçiremiyorum. Baltaya geçiremiyorum. Ama işe var oğlum. Ben bu adama hasar veremiyorsam nasıl yapacağım? Nasıl olacak? Kandırıldık. Kandırdım. Kanka böyle sabaha kadar koşacak mıyız? Ben bir şey sana hasar veremiyorum. Nasıl yapacağız bu işi? Bir anlatsana yani. Ya bir şey yapmalıyız ki sana bir hasar vereyim. Ama yok, veremiyoruz. Biz ormanda böyle sabaha kadar koşacağız. Acaba sayfayı mı alacağım hocam? Yok hocam, sayfayı alınca da olmadı. Bitmiyor oyun. Go into the forest. Buradan git diyor ama yok, gidemiyorum abi. Az önce savruyor. Evet, şu an savrulamıyor. Yok, balta bozuldu. Baltayı geçirmeyi bir anda unuttu. Böyle beyin tak diye gitti. Balta bu ne dedi yani. Baltayı artık şu anda kullanamıyor. Baltanın ne olduğunu şu an düşünüyor. <laughs> Adam ölmüş lan. Oğlum mermi yok mu mermi? Mermi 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 mermi. Mermi yok. No mermi. Ya milletin içinde vurma. Hocam mermi yok mu mermi? Hocam dur bir saniye ya. Mermi arıyoruz biz burada. İnsan buraya bir mermi... Ha no, ha, öldür.
Ne oldu? Hoşuna gitti mi? Öldürme. Abi tekrar araştır diyor. Neyse biz burada kalalım arkadaşlar. Sonunu az çok biz de şu anda tahmin ediyoruz. Gidip portaldan giriş. Oyun bitti. Demonun sonuna ulaştınız. Hadi şimdi dağılabilirsin diye bir çıkış yapacağını düşünüyorum. O yüzden çok fazla artık şey yapmaya gerek yok. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok değişik bir oyun oynadık. Mini korku oyunları serisini çok seviyorsunuz. Yine devamının gelmesini istiyorsunuz. Bak şu anda balta çalışıyor. Daha demin çalışmıyordu. Yine bu tarz <laughs> oyunların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.